otuz dokuzuncu bölüm Sahipsizler, yirmi altı on bir iki bin yirmi beş tarihinde Star T V'de yayımlanacak. Bu tarih yeni bölümün hem gerilim hem umut yönünü belirliyor. Önceki bölümde ailenin her şeyini kaybetme tehdidiyle yüzleşmesinin ardından yeni bölüm çatışmayı derinleştiriyor ve bir umut ışığı sunuyor. Bir izleyici olarak yapımcıların şova şov için şov yapmadıklarını takdir ediyorum. Her hamle mantıklı, karakterler insani davranıyor. Oyunculuk özellikle etkileyici, sözlerin ötesinde duruş, bakış ve sessiz sertlik konuşuyor. Yönetmenlik, samimi sahnelerle geniş ölçekli anları dengeliyor, müzik duyguyu güçlendiriyor, kurgu tempoyu dengede tutuyor. Hikaye Yavuz'a hatalarını telafi etme fırsatı veriyor ve belki kaybedilenleri geri getirme umudunu taşıyor. Bu da mücadeleyi sadece dışsal değil, derin kişisel kılıyor. Dizinin en hoşuma giden yönü izleyiciyi içine çekmesi. Azize ve ailesi için endişeleniyor. Onların gücüne inanmak ve çözüme kavuşmayı beklemek istiyorsunuz. Hikaye izleyiciye karşı dürüst kalıyor, karmaşık duyguları basitleştirmiyor. Her yeni bölüm, senaristlerin karakter psikolojilerine özen gösterdiğini kanıtlıyor. Burada kolay cevaplar yok. Bunun yerine derinlik ve karakterlere saygı var. Bu yaklaşım diziye dokunaklılık kazandırıyor ama duygusal manipülasyondan uzak tutuyor. Küçük detaylar, bakışlar, davranışlar, beklenmedik insani dokunuşlar diziyi gerçek kılıyor.